That's four hours. That's five to Western Australia. Western Australia.
Yeah. That was eight hundred eight fifty pounds altogether between our flights.
Fourteen hundred.
About six, yeah, fourteen hundred. Yeah, Charlie's under two, so we don't have to pay for him yet. But once he gets to two, he'll have his own.
They're closed pretty at nine thirty.
Charlie.
Come back.
Get it. Get it.
Come on. Charlie.
I think this is the
Arkadaşlar şöyle sessiz bir giriş yaptım. Rodos'ta Osmanlı Çarşısı'ndayım. Bakın hep konaklar var. Karşıda da Süleymaniye Camisi. Şöyle bir dinleniyorum. Ortada bir taş var. Açtım. Hem seyredin görüntüleri. Böyle güzel dükkanlar var arkadaşlar. Kısa bir video yapacağım. Geçen videom bayağı karıncalı, karıncalı oldu yani görüntü. Şöyle iki dakikalık video yapalım. Hoş geldiniz Burcu Hanım. Osmanlı Çarşısı'ndayım, Rodos'ta. Süleymaniye Camisi'ni görüyorsunuz ileride. Oturdum, yoruldum. Şöyle küçük ufak bir canlı açayım dedim. Rodos'tan çok güzel vloglar geliyor arkadaşlar. Çok güzel görüntüler göreceksiniz. Hoş görüntüler aldım. Hollanda'ya gidince editleyip sizlere sunacağım.
Ortada şöyle taşın bir anıt gibi bir şey var. Oraya oturdum. Ayak ayak üstüne attım. Beyaz ayakkabılar, meşhur beyaz ayakkabılar Karaman'da gezdiğim ayaklarımda. Bugün, bugün Kelebekler Vadisi'ne gittim arkadaşlar. Çok güzeldi. Onun da görüntüleri var. Onu da ayrı bir vlog yapacağım, video yapacağım sizin için. Şu anda üç buçuk dakika oldu. beş dakika, beş dakikayı doldurduğumu kapatacağım arkadaşlar. Yani kapatmak istediğimden değil ama görüntü bozuluyor. Neden bilmiyorum. Öyle oluyor. Size de görüntüler güzel ulaşsın. Kötü ulaştığımın bir anlamı kalmıyor. Sıcaklık Burcu Hanım burada şu anda e, otuz dört derece öğlenleri, akşamları da yirmi dört yirmi beş derece sıcak ama Antalya havası gibi nemli değil. Biraz Ege'nin o e, kuru havası var. Nem var, nem yok demeyelim, yalan söylemeyelim ama daha kuru. Daha nem oranı daha düşük diyelim. Yani çekilebilir halde. Akşamları esiyor da şu anda hafif de esiyor. Bu hafta sonu otuz dokuz kırk derece olacak. Öyle gösteriyor. Ama pazar günü ben maalesef Rotterdam'a geri döneceğim. Ne kadar da canım dönmek istemese de dönmem gerekiyor tabii ki. sekiz dokuz günlük bir geziydi. Gezi olacak. üç gündür buradayım. altı günüm daha var işte. Bir de arka tarafı çekeyim arkadaşlar. Şöyle bakın. İleride Hipokrat Meydanı var. Biliyorsunuz doktorlar Hipokrat yemini yapıyorlar. Hipokrat burada yaşamamış tabii. O da buraya yakın Kos adasında yaşamış. Onun adına oraya bir meydan yapmışlar. Ondan da bahsediyorum. Onun görüntüleri de var. Videoları da gelecek. Öyle arkadaşlar. Beş buçuk dakika oldu. Görüntü nasıl bilmiyorum. Bozulmaya başlamıştır belki de muhtemelen. Ben bilemiyorum. Bende hep güzel görünüyor ama sonra yüklediğim zaman bozuk çıkıyor. İnsanlar gülüşüyor, eğleniyor, içiyor, yiyor. Şunu söyleyeyim arkadaşlar net. Son çıkmadan. Malta'yı gezdim. Oranın da eski şehri var. Dubrovnik'i gezdim. Game of Thrones'tan meşhurlaşmış. Çok şişirmişler. Bence o kadar şişirilecek bir şehir değil. Güzel bir şehir. Ama Rodos'un eski şehri, Mostar'a gittim, Bosna Hersek'in. Rodos'un bu eski şehri arkadaşlar Bence bana göre birinci sırada. Karşıda Osmanlı Camisi bakın. Çok Osmanlı yapıtı var arkadaşlar. Bu şövalyelerle Osmanlı yapıtlarının miksi olmuş. Güzel bir kültürel açıdan güzel bir e, karışım olmuş. Öyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Çıkmam gerekiyor.